Değerli arkadaşlar,
Sinan Oğan'ın o tweetleri pahalıya patladı. İhraç ediliyor. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli daha önce parti içinde kavgalı oldukları isimlerle barışırken yeni dönemde iki isimle arasında büyük mesafe koydu. Bu isimlerden aday yapmadığı Sinan Oğan'ın şimdi de ihracını istiyor. Şimdi biraz geriye gidelim. Daha önceki Milliyetçi Hareket Partisi kurultaylarında karşısına aday olan Profesör Doktor Ümit Özdağ ve Koray Aydın'la farklı zamanlarda uzlaşma yoluna gitti. Daha önce ve iki bin on üçteki kurultayda Bahçeli'nin karşısına aday olarak çıkan Koray Aydın'ı iki bin on bir seçimlerinde aday göstererek parlamentoya taşınmasını sağladı. Bahçeli bir dönem Milliyetçi Hareket Partisi'ne üye bile yapılmayan Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın da yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde Gaziantep'ten aday gösterilmesine zemin hazırladı. Akşener ve Oğan'la yıldızı barışmadı. Bahçeli iki önemli isimle barış sağlarken iki bin on beş seçimlerinde ise yeni düşmanlar belirledi. İstanbul'dan yeniden milletvekili seçilen Meral Akşener'e yönelik çirkin iftirada sessiz kalma yoluna giderken yeni açıklamalarıyla aralarının ne kadar soğuk olduğunu ortaya koydu. Milliyetçi Hareket Partisi lideri seçim öncesinde tavır koyduğu Sinan Oğan'a yeni müeyyideler uygulama hazırlığında. Bahçeli, Sinan Oğan'ın partiden ihracı için düğmeye bastı. İhraca bu tweetler sebep oldu. Aday gösterilmeyen Sinan Oğan'ın ihracına giden yolu ise seçimin ilk gününde attığı tweetler etkili oldu. Sinan Oğan attığı tweetinde Türk milliyetçilerinin partisi Milliyetçi Hareket Partisi, Osmanlı'nın başkenti, Türk dünyasının gözbebeği İstanbul'da H D P'nin gerisinde kaldı. Başarı nerede? Kullandığı ifadesi ise bardağı taşıran damla oldu.